Evet, tekrardan merhabalar. Kılıç saldırımızla oyunumuza başlamış olduk. Dediğim gibi buradan Bonfire yolunu tutup ilerliyor olacağız. Yolda herhangi bir şey skiplemeyeceğim zaten. Ama hepten Bonfire'a gitmemize gerek olmadığı için buradan başlatmak istedim videoyu. Şimdi Bonfire kısmından yukarı çıktıktan sonra düz ilerlemiştik. Bu sefer soldan ilerliyor olacağız. Burada koşarak hareket etmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir şey yapmadan koşarak şu platformu geçmeye çalışın. Çünkü yukarıdaki dev size o item'ı atmaya devam ediyor olacak. İçeri girin. Sol tarafta bir arkadaş var. Dilerseniz kendisini kesebilirsiniz. Sizi takip etmeyecektir. Bu tünele girmediğiniz zaman sizi öldürmez. Kendisi Titanite Shard düşürebilir. Düşürmek zorunda değil. Ki modlarda, yani eğer ki oyunun bir günün birinde modlarını oynamak isterseniz buraya genelde bir item koyarlar. Hani buraya ziyaret etmenizin tek katkısı olabilir. Ana oyunda ise hani yine gördüğünüz gibi bir manzara izleme imkanınız oluyor. Biraz daha Sen's Fortress haritasına hakimiyetiniz artıyor diyebilirim. Burası işte alt tarafta bizim Sigmar ile konuştuğumuz yer. Şimdi buradan ilerliyor olacağız. Shortcut'tan bahsetmiştim. Shortcut'ın kendisi burada. İşte onu kullanıyor olacağız. Pardon, kullanamıyor olacağız çünkü shortcut kapalı. Burayı Master Key ile açamıyorsunuz. Burayı açabilmek için yine dediğim gibi özel bir anahtara ihtiyacınız var. O anahtarı almaya gidiyor olacağız. Anahtarı almadan önce yukarıdaki devi kesmek istiyorum ben. Çünkü diğer türlü biraz zorluk çıkartabiliyor anahtar yolunda. Hop. Burayı koşarak geçmeye çalışın. Crossbow'a size saldıran arkadaş çok dert değil. Yanına yaklaşıp bir veya tek attık, o da güzel. Bir kere vurmanız yeterli şu anki build'da. Şimdi buraya geldik. Bu dev diğer devle aynı. Dikkatli olun. Bu hareketlerine uzak durmaya çalışın. O hareketi yerseniz hakikaten ölme ihtimaliniz var. Ölürseniz bir daha gelmeniz lazım. O hareketi yaptığı sırada gerekirse içeri yuvarlanabilirsiniz ya da benim şu an yapmış olduğum gibi dışarıdan saldırabilirsiniz. Etrafına dönerek. Mesela şu an ben de direkt içeri yuvarlanmaya çalışacağım. Evet. Eğer damage yemişseniz o saldırısından ayağa kalkmamaya çalışın. Ayağa kalkmak pek de iyi bir hamle olmayabilir. Çünkü size saldırmaya devam edecektir. Karşıda görmüş olduğunuz arkadaşlar buranın boss'u. Şu an ona henüz gitmiyor olacağız. Öncesinde burası boss girişi. Öncesinde bahsetmiş olduğum gibi hem bize kısa yol açacak hem de Big Hat Logan'ı kurtarmak için kullanılabilecek olan yüzüğün olduğu yere gidiyor olacağız. Aşağıdaki tahtalar sizi yanıltmasın, düşerseniz ölürsünüz.
Yani orayı bir platform olarak değerlendirmeyin. Oyunun biraz gıcık atlayışlarından bir tanesidir. İlk sefer yapamazsanız çok dert etmeyin. Birkaç kez denemekte fayda var. Öncelikle şunu belirteyim. Buradan karşıya atlayarak karşıdaki devi öldürebilirsiniz. Özel bir item düşürmüyor. Yine silah upgrade için materyal düşürüyor. Hani sırf oraya gitmiş olmak için, bir deneyimlemiş olmak için gidip öldürmeyi deneyebilirsiniz. Bizim yapacağımız atlayışsa şu atlayış. Önemli olan nokta şu: olabildiğince şöyle baktığımız zaman sol taraf, karşıdan koşarken de sol taraf olacak. Sol tarafımızda yakın olmak, düz bir şekilde karşı atlamaya çalışın. Şu kısma gelmeye çalışıyorsunuz ve en uçtan atlamaya çalışın. Büyük ihtimal başaracaksınızdır. Başaramadığınız durumda canınız fullse ölmezsiniz. İçiniz rahat olsun. Zaten başaramadığınız durumda ne olacağını birazdan gösteriyor olacağım. Burada yine bir merchant'ımız var. Kendisi bizlere Black Firebomb'lar satıyor. Titanite Shard, Large Titanite Shard ve Green Titanite Shard'lar satıyor. Şu an için bizim kullanacaklarımız bunlar. Green Titanite Shard'larını satın alabilirsiniz. Bunlar silahın daha üst upgrade'ler için işinize yarıyor olacaklar. Silah olarak Great Sword, Great Axe, bunu zaten daha önce lootlamıştık. Boulder Shield ve Tower Shield satıyor. Tower Shield oldukça ağırdır. Bunu tavsiye etmem ama Boulder Shield oyundaki güzel kalkanlardandır. Eğer ki elinizdeki kalkanlardan memnun değilseniz veya daha dayanıklı bir kalkan istiyorsanız bunu tavsiye edebilirim. Yine standart oklar kullanıyor. Bizim Siegmeyer'ın armor setini satmakta. Aynı zamanda Steel kendi giymekte olduğu armor setini kullanmakta. Steel armor seti de yine ağır alan armor setlerinden bir tanesidir. Bir de Boulder armor setleri burada bulunuyor. Eğer ki onları beğeniyorsanız alabilirsiniz. Yüzük olarak Lightning ve Magic defansınızı arttıran iki farklı yüzük satıyor.
Nothing at all.
Şu an ben bir şey satın almayacağım. Buradan duvara yapışık bir şekilde merdivenleri takip ederek aşağı inin. Çünkü orası uçurum. <laughs> Yani hızlı bir şekilde gideyim derken aşağıya düşüp yuvarlanıp ölebilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Evet, geldik buraya derken beklemediğim bir şey oldu. Pat, pat, iki vuruşla bu arkadaşı öldürüyoruz. Burada Cage Key anahtarını aldık. Cage Key anahtarı Master Key'iniz yoksa Big Hat Logan'ı kurtarmak ve ilerisindeki Soul item'ını almakta kullanılabilir. O kapıları açacaktır. Aynı zamanda az önce göstermiş olduğum shortcut'ı açıyor olacak. Bizim shortcut'ı kullanacak olmamızın temel sebebi de boss'a gitmeden önce silahımızı güçlendirmek istiyor oluşumuz. Ne kadar hazırlıklı olursak o kadar rahat olacağı için. Şimdi buradan geri dönerken karşıya atlayabilirsiniz. Sağ tarafa atlama imkanınız var. Direkt bonfire'a gitmek istiyorsanız. Ben atlayamamanız durumunda ne olacağını göstermek istiyorum. Diyelim ki düştünüz. Düşerseniz buraya geliyorsunuz ve burada gene size olsun, düşseniz sıkıntı değil deyip size bir sniper, crossbow ve boltları veriliyor.
Şimdi buradan düz devam ediyor olacağız. Shortcut'ın olduğu yere gidiyorum. Escape canınızı fullleyebilirsiniz. Hani içiniz rahat etsin istiyorsa. Çünkü şu an karşılaşacağımız aslında düşman olan sadece iki tane mob var. Onları da zaten koşarak geçiyor olacağız. Bize saldırmayacaklar. Evet. Cage Key kullandık. İçeri girdik. Burası kapandı. Tutsak kaldım zannetmeyin. Bu da bir tür animasyon, bir tür asansör görevi göreceği için rahat olabilirsiniz. Solumuzdaki arkadaşla uğraşmanıza gerek yok. Asansörden çıkıp direkt sağ tarafa dönerek ilerleyebilirsiniz. Uğraşmanıza gerek olmasının en temel sebebi bu arkadaşlar. Çünkü kendisi de bunlara çarpıp aşağıya düşebilen bir arkadaş. Bakalım gelmeye çalışacak mı? Vazgeçti gibi. Buradan dümdüz ilerleyin. Zaten sağımızdaki ve solumuzdaki yaratıkları biliyorsunuz. Olur da kovalarlarsa diye aktive edin. Kovalamadılar galiba. Arkamızdan gelseler de sıkıntı değil. İlerlemeye devam ediyoruz. Bu bonfire'a oturmanıza gerek yok. Yani hız, zaman kazanmak açısından hani oturmanızı gerek yok ama oturup yine shortcut nasıl açtık. Hızlı bir şekilde shortcut'tan geri gidebilirsiniz. Reinforce Weapon'la silahımızı artık artı 10 yaptık. Gördüğünüz üzere Modify Equipment diyerek artık onu 11'e yükseltemiyoruz. Şu an Modify Equipment özelliğini kullanmak için yeni bir Ember vermemiz gerekli. Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Homeward Bone kullanarak en son dinlendiğimiz yere gideceğiz. Ve artı 10 silahımızla saldırıyor olacağız. Şu an yapabileceğimiz, erişebileceğimiz daha doğrusu en üst silah seviyesine ulaşmış durumdayız. Ben STR diyorum pardon. Vitality'yi artık yavaş yavaş 25'e getirmeyi düşünüyorum. Biraz daha canımız fazla olsun. En son dinlendiğimiz bonfire burası olduğu için buraya gelmiş olduk. Homeward Bone kullandığımızda. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Bu sefer boss'a gidiyor olacağız. Bir saniye. Onu da göstermiş olalım. Şu aşağıya düş. Artık şu arkadaşı tutmamıza gerek yok. Bunun yerine biraz daha hızlı erişim olması adına Humanity'leri koyabilirim. Bir tane Humanity kullanayım. İnsan formuna geçelim. Yani dilerseniz burada bu boss'u summon kullanma imkanınız var. Onu göstermek istiyorum. Evet.
Bonfire kindle etmenize gerek yok. Boss için 5 tane Estus oldukça yeterli olacaktır. Her ne kadar oyunun çok önemli bir bölgesini giden, yolu koruyan bir boss olsa da savaş o kadar da zor değil. Boss'a dikkat etmeniz gereken temel saldırı, boss'un bir tutma hareketi var. Elini havaya kaldırıp sizi yakalamaya çalışıyor. O zaman biraz boss'tan uzaklaşarak veya ayaklarının arasından arkaya gidecek şekilde, boss'un arkasına gidecek şekilde rol atarak kaçmaya çalışın. Tutması durumunda sizi öldürmez fakat boss'un arenası dolayısıyla bazen sizi bu Sen's Fortress'ın en altına fırlatabiliyor. Doğal olarak sağdan veya sola aşağı düşmüş olduğunuz için ölebiliyorsunuz. Şuradan gidelim. Boss'ta eğer ki summon kullanmak isterseniz burada Iron Tarkus var. Kendisini summonlayabilirsiniz. Oyunun hüzünlü hikayelerine sahip NPC'lerden bir tanesidir Iron Tarkus. Kendisi Sen's Fortress'ta ilerlemiş ve buraya geçen nadir undead'lerden olarak değerlendirilir. Ve buradan geçmeye çalışan, geçip Anor Londo'ya gitmeye çalışan diğer undead'lere yardımcı olmak için oraya summon sign'ını koymuştur. Evet, boss fight'a girelim. Her ne kadar kendisi gitmiş olsa da Anor Londo'da ne yazık ki ölüyor. Boss fight başladığında az önce yapmış olduğum gibi girişin hemen hop, sol tarafında durun. Çünkü ilk fırlatmış olduğu o hava saldırısı size çarpmasın. Gördüğünüz gibi Iron Tarkus ve hani sizin, evet, kastettiğim saldırı buydu. Aşağıya atmazsa çok iyi. Atmamış olması sevindirici. O hareketi yapması durumunda kendi hemen kameranızı tekrar yuvarlanabileceğiniz bir yere ayarlayın. Boss'un ayaklarına birkaç saldırı sonrasında boss böyle tökezleyip geri düşüyor. Eğer ki geri düşerken elini buradaki gibi veya şuradaki gibi bir boşluğa koyarsa boss platformuna aşağıya düşüp hemen ölecektir. <laughs> Bu şekilde bir cheese metodu diyebileceğimiz bir metodu var. Kolay kesmek istiyorsanız. Önemli bir diğer şey, şuradan yukarı çıkıp yukarıda bir tane dev öldürmüştük. O devi eğer ki boss fight öncesinde öldürmezseniz boss fight alanına da burayı da aleve verecek toplar atmaya devam ediyor. O yüzden boss fight öncesinde oradaki devi her zaman öldürmeyi önceliğiniz kabul edin. Devi öldürün. Tekrar aşağı inip boss kapısından geçip buraya gelin.
Iron Tarkus summonlamanız durumunda zaten gördüğünüz gibi çok yüksek damage vuruyordu kendisi. Boss'u direkt <laughs> onu öldürtebilirsiniz. Hani eğer ki boss'u zorlanıyorsanız veya sizi birkaç kez tutup aşağı atmışsa ve bu sizi artık rahatsız edecek bir hale gelmişse bu durum, summonlardan faydalanabilirsiniz. Sadece insan formunda olmanız yeterli. Boss'u kestikten sonra burada böylesi bir daire ortaya çıkacak. Daireye dokunun dediğinizde bir ışık dairesi diyebilirim. Bir sinematik giriyor olacak. Bu boss'u kesmiş olduğunuz için, çanları çalmış olduğunuz için, bunca zorluğun üstesinden gelmiş olduğunuz için Anor Londo'ya girmeye hak kazandınız. Burası Dark Souls oynadığınızda aklınızda her zaman kalacak bir sinematiğin parçası bu arada. Bir anın. Evet. Karşınızda bütün ihtişamıyla Anor Londo. Açılış sinematiğinde görmüş olduğumuz Gwyn, bu gelmiş olduğumuz yerin, bu krallığın yöneticisi, kralıdır. Ve ona dair zaten burada çeşitli heykeller, çeşitli yapılar görüyor olacağız. Gördüğünüz gibi çok büyük bir kale, çok ihtişamlı bir yapı. Tabii ki günümüzdeki birçok oyuna nazaran burası belki de o kadar da detaylı veya cafcaflı gelmiyor olabilir ama oyunun yapıldığı dönem için değerlendirdiğinizde oldukça başarılı bir tasarım var. Ve şu an mesela aşağıda bulunan evlere her ne kadar karakter olarak erişimimiz olmasa da onlara düzgün bir şekilde detaylandırılmış, ta uzaklara kadar giden yerleşim yerleri görüntülenebiliyor. Bu arkadaşlar Tower Knight olarak, Tower Knight sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam bunlara da o şekilde deniyordu. Bunlara saldırmadığınız müddetçe veya çok yakınlarına gitmediğiniz müddetçe size saldırmayacaklardır. O yüzden hiç bulaşmadan sol taraftan ilerleyebilirsiniz. Şurada ileride bir sandık var ve aynı zamanda benzer iki tane sandık ileri tarafta var. Onları almaya elbet gidiyor olacağız. Teşekkürler. Onları almaya elbet gidiyor olacağız. O itemları almaya şu an gitmiyor olmamızın temel sebebi bu Tower Knight'larla uğraşmak istemiyoruz. Şimdi bunu aşağı inelim. Geldik bir diğer bonfire'a. Bonfire dinleyelim. Level up diyelim. 24'e çıkartalım Vitality'yi. Soul'larımızı harcadık ve benim oyundaki belki de giymekten en keyif aldığım armor seti bu armor setidir. Bu arkadaş bir Firekeeper. Kendisi oyunun açılış sinematindeki Gwyn'e oldukça sadık ve Gwyndel'in nasıl diyelim hizmetkarlarındandır diyebiliriz.
Well, welcome to the Lost City. If you seek Lord Exit.
Here. If you are the chosen one, what
Evet, bu arkadaşlar bir Firekeeper görevi görüyor. Hani buna Firekeeper Soul'unu vererek reinforce edebiliriz. Estus Flask'ımızı daha önce edememiş olmamızın sebebi bizim Firekeeper'ımız ölmüştü. Onun da intikamını burada elbet alıyor olacağız. Şimdi Anor Londo kısmında, gerçi Anor Londo kısmını yeni bir video olarak oynayalım. Bu videomuz burada tamamlanmış olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.